Allah'ım onlara girdim, seni kurtardı. Ahzab suresinde ifade edildiği gibi ey Nebi diyor, ey Peygamber Zişan.
Soldan devam edelim. Camiden çıkan cemaatimiz lütfen soldan. Evet, camiden çıkan cemaatimiz soldan ilerleyelim lütfen.
İnna Allah iştera minel mu'minina enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cennet. Allah cennet karşılığında onların mallarına, canlarına müşteri oldu.
Bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi, senin rızan için okuduklarımızı makamı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Kabul eyle de onlardan hasıl olan sevabı evvela güzel peygamberimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik. İkram eyle Allah'ım.
Rabbena ve la tahmil aleyna Geçmiş ümmetlerimize yüklediği ağır yüklerimize yükleme ya Rabbi. Va'fu anna vağfir lena verhamna. Bizi affeyle. Bize bağışla, bize merhamet eyle. Ya Rabbi, kafirin. Ya Rabbi, Allah'ım yardımını esirgeme. Muhammed'in
Hızlı bir şekilde hemen boşaltalım. Soldan ilerleyelim. Devam edelim. Cenaze namazını kılabilmek için arkaya geçelim. Soldan ilerleyelim muhterem cemaat. Evet, cenazeden arka tarafa geçelim ki hep birlikte şehidimizin cenaze namazını kılacağız. Muhterem
Şehit Jandarma Uzman Çavuş Birkan Gündüz'ün özgeçmişinin Giresun ili Şebinkarahisar ilçesi Bayhasan köyünde doğmuştur. yirmi bir Aralık iki bin on beş tarihinde saat on dokuz sıfır sıfır sıralarında icra edilen Bayrak on iki Müşterek Birlik Operasyonu kapsamında mevzide bulunduğu esnada bölücü terör örgütü mensupları dö-, mensuplarınca döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucunda başından ağır yaralanmış olup Sevk edildiği Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Jandarma Uzman Çavuş Birkan Gündüz nişanlıdır. Ruhu şad.